Underscore Clo, Hadi Basla.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yanımda arkadaşlar sizde ben atacağım söyledim.
Plus OVES underscore Clo, Dir.
OS arkadaşlar. OS'te ben atacağım. Yakında arkadaşlar.
Plus OVES underscore Clo, Basla.
Bu arada arkadaşlar OS kanalında videoda. OS'in kanalını açıklamaya koyacağım. O anda abone olabilirsiniz. Neyse şimdi. Bu arada arkadaşlar çoğunuz biliyordur belki, bir tane Aternos sunucusu var Toyboxcraft diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu sunucu arkadaşlar VDS oldu. Bir ara kapanmıştı. Hacker falan geldi. Yani bir şeyler oldu işte. Arkadaşlar yeni bir sunucu açtık biz, VDS 724. IP'si arkadaşlar play toyboxcraft.mcsh.io arkadaşlar. IP'yi açıklamaya koyarım sürümü de. Neyse burada kılıçlarımız var. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz, biliyorum sunucu tanıtımı sevmiyorsunuz çoğunuz. Ama arkadaşlar seven kısmı var yani. O seven kısmı da saygı duyuyorum. O yüzden yani. Burada arkadaşlar setlerimiz var. Bu arada sunucuya gelirseniz sevinirim. Burada coinlerimiz. Klasik aslında biliyorsunuz çoğunuz. Niye bir tane litre var? Neyse onu çok sorgulamadan geçiyoruz. Burada yemek... Ya ama benim itirazım var. Burada Bilgecan dedenin alsana elması nerede ya? Bir saniye ben bunu... Yok ben bunu katlanamam. Bir saniye benim elmam nerede? Bir saniye. Bilgecan dedenin alsana elması olmazsa ben bu sunucuda oynamam. Bakın bir saniye. Bu benim kırmızı çizgim. Bir saniye. Tamam. Ha bak bu olmazsa olmaz ya. Aa vallahi çok önemli bir şey yok. Ben bunu 20 coin yaparım. Hatta daha fazla yaparım da neyse. O kadar abartı olmasın. 20 olsun tamam.
Plus OVES underscore Clo, Hadi.
Aga benim favorim bu ya. Ne bitti diyor. Neyse. Şimdi sunucumuz bu arkadaşlar şimdi. Gayet güzel sunucu biliyorsunuz.
Plus OVES underscore Clo, AFK Koi Wam.
Burada arkadaşlar X A F. Evet arkadaşlar OBS'in de Türkçesi benim gibi arkadaşlar. AFK olacağım diye AFK koyam bir şey diyor hep saçma sapan neyse. Burada arkadaşlar ilk setimiz olan Yoshi set var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu videom kötü ama bunları cidden ben yaptım. Vallahi ben yaptım ama internetten baktım. Açık sözlü olur şimdi. Ya benden böyle beklentiniz olmasın. Neyse şimdi. Bir saniye. Yani yapmamıştık biz. Bir saniye. Spoiler yememeniz lazım. Tam spoiler. Lan. Lan. Ha Word diyor ya. Doğru aslında. Spam. Kalp krizi geçirdim. Burada arkadaşlar. Bu ne lan?
Bu piksel biraz bana benzemiş ama neyse. Ne pikseliymiş? Evet. Bu arkadaşlar Blaze setmiş. Şimdi Blaze'de aradaki 10 farkı bulun ya Allah aşkına. Yani çok benzemiyor mu Blaze'e ya, değil mi? Yani. Şurada Ghast'ımız var arkadaşlar. Ghast da A dolu ha. Yemin ediyorum. Örümcek adam geçmiş buradan.
Plus OVES underscore Clo, Minecraft.
Derdimize de derman olmuş. Şöyle Ghast'larımız var. Ben de arkadaşlar bu hesabı da satabilirim belki. Arkadaşlar belki birinize verebilirim bu hesabı da arkadaşlar. Yani haberiniz olsun, belki dağıtım yapabilirim.
Plus OVES underscore Clo, Ben VID Isakimus MSES Digisteris ISEK Zetmayo.
O ve ses değiştirmici mi kullanıyorlar? Neyse. Şimdi onun dışında arkadaşlar dur Nether takasa bakalım dur. Takas. Bunu da daha yeni yaptım ha. Bu arada sunucu da yeni açıldı. Gelirseniz sevinirim. Yetkili alım var o yüzden yani. Taglar da bayağı güzel bu arada arkadaşlar. Bu arada böyle yazıları çoğunuz görüyorsunuz arkadaşlar. Lan bu nasıl yapılır diyorsunuzdur kesin. Bunu da öğretmemi istiyorsanız. Bak yine like isteyeceğim ya. Dur bir saniye, ben kendim bedrock kapatacağım bir saniye. Katman kayası şöyle. Kartman kayası. Kartman kayası. Öyle bir şey mi lan? Abi, öyleymiş lan. Katman kayasıymış. Şöyle. Evet arkadaşlar, gelecekte Minecraft çubuğu. Evet arkadaşlar, bu videoya her like attığınızda kendimi bir saat daha burada hapishanede tutacağım. Yani inşallah gelecekte öyle bir şey yapmam ha. Neyse. Şöyle biz ilerleyelim. Sunucuya gelip vardı arkadaşlar, sunucuya gelmiyorsunuz çünkü sunucuda Bilgecan dedenin elması var. Ya alsana aklıma geliyor. Neyse. Orada burada eşyalar düşmüyor. Ya baba prolar beni kesiyor lan, yeter lan diyecek olursanız. Burada arkadaşlar çok açıklayıcı biçimde madenlerin yenilenme süresi var. Yalnız 3 dakika değil. Dur lan 3 dakika. 3 dakika değil 5 dakika olması peki. Evet arkadaşlar biraz dolandırıcı bir elmas madenisi. Niye dolandırıyor lan millet? Ben şunu bir kırıyorum arkadaşlar izninizle. Bir saniye, benim kılıcım nerede ya? Bir saniye. Bilgecan dediğin kılıcı nerede? Neyse arkadaşlar şaka bir yana şimdi. Burada uzay kılıçlarımız var. Bu kılıçlar özellikle eklenecek bu arada ha. O yüzden sunucuya gelebilirsiniz böyle bilginiz falan varsa. Burada Bilgecan dediğimizin elması. Elma vardı ha, elmas değil. Burada kasalar yapılacak. Bu arada arkadaşlar Biliyorum arkadaşlar, uzun zamandır şey, ya uzun zamandır dediğim birkaç gün oldu da. Birkaç gündür şu sunucu yapım videosu atmıyorum. Bu arada arkadaşlar neden atmıyorum? Çünkü bir tane plugin var arkadaşlar. O yüklenmiyor ki. O bayağı önemli. Neyse. İsmi Multiverse Inventories. Bir tane de onların Core'si var arkadaşlar aynısının. Onları da indirip kurabilirsiniz. Ben anlatmaya başlayacağım bir sonrakinde. Şu Advanced Portals'ı anlatacağım. Böyle boyutları falan ışınlayacaksın. Onları falan anlatacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Towny'e geçeceğiz yani. Towny sunucusu açmayı isteyen bir arkadaş da olmuştu. Ben de arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan 15 dakika sonra belki ya OBS'te Menant şey yapabilirim. Videosu çekebilirim ya da şey bir şey yapabilirim. Biliyorsunuz sunucuyu açabilirim işte. Neydi? Sunucu yapmayı öğrettim. Sunucuyu açabilirim. Sizlerle beraber o sunucuyu güzelleştirebiliriz arkadaşlar beraber. Öyle bir şey de yapabilirim. Hangisini yapacağımı karar vereceğim. Yani bu videoyu yayınladıktan 15 dakika falan. En fazla 1,5 saat yani, haberiniz olsun. Neyse. Evet de burada arkadaşlar. End henüz yapılmadı. Dur bir saniye. Nether. Bu arada Nether'ı da neyse. Konuşamadım ya. Türkçe unuttum hocam. Türkçe hocanız varsa. Ya ben niye cümle kuramıyorum ya. Neyse bu arada bu setlerin hepsini de ben yaptım ha. Bak kendi başarım ha, bak yazıya bak bir saniye bak. Bu arada ben bu piksellere isim verdim ha. Şu bana benim kafama benzeyen Yoshi var. Burada What the Sigma var. What the Sigma Squidward. Bak benim gibi Sigma var bak. Ne kadar benziyoruz bana. Bakın bakın. Mesela fazla boş yapmadan Nether'a geçelim. Lan. Lan! Dolandırıldım lan! Lan! Ben niye her videomda dolandırılıyorum ya? Ben niye her videomda dolandırılıyorum? Burada arkadaşlar Abüstin abi var. Bir tane videom vardı arkadaşlar. Ya video değil de shorts'um vardı. Orada madende o hani Minecraft'ta yapay zeka yaptığı bir video vardı. İzleyebilirsiniz onu da. O videodaki Abüstin abiye benziyor bu. Buradaki olmayan piksel bana benziyor. Bu neye benziyor lan? Bu neye benziyor? Bu niye benzediğini yorumlara yazın. Bunu ben de bir şeye benzetemedim. Birazcık benim kafama benziyor ama. Beynime de benziyor biraz. Bak benim beynim olabilir ha. Bura benim gözlerim. Bura beynim. Burası da ben.
Neyse arkadaşlar, sunucumuz böyleydi arkadaşlar. Vardı arkadaşlar, sunucumuz 7/24 item sedir falan da yükleyebiliriz belki. Gigabyte diyorum yani, ne deniyor bilmiyorum işte. Falan filan var. Sadece masa kadar var. Evet, tamam. Neyse arkadaşlar, ekonomi vardı bayağı iyi. Ekonomi derken o anlamdaki ekonomi değil, sunucu ekonomisi iyi. Sunucu ekonomisi iyi. Yanlış anlaşılmasın. Sunucu ekonomisi iyi. Yani öyle hayvan kadar 5 sene 88 milyar yıl boyunca dünya sonu gelse rağmen zümrüt kazmanıza gerek yok. Birkaç tane zümrüt kazın. Yani en kötü netherite kazın. Nether'da eşyalar düşüyor bu arada. Neyse. Sonuç bu kadar da ikimizle tanışmak için, ikimizle dedim o ve size benle tanışmak için. Bu arada bu hesabı da verebilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun ya, satabilirim. Haberiniz olsun. Yorumlara ben almak istemiyoruz arkadaşlar. İçinizden birine vereceğim. İçinizden birine vereceğim. Haberiniz olsun. En iyi isim de şey olacak. MinecraftcıBaba. G Baba. Neden G bilmiyorum. G diyorum ben. Benim Türkçem güzel biliyorsunuz arkadaşlar. Benim bilenler bilir. Bu arada arkadaşlar Craft Rice Bed var sattım arkadaşlar. İstemiştiniz. Onu da attım arkadaşlar. Hiç izlememişsiniz ha. Bak vallahi alındım. O kadar bed var dediğiniz attık, izlemediniz vallahi ya. Ha, izleseniz bile like attınız. Like. Dur. Ben Türkçe sözlüğüm nerede benim ya? Benim Türkçe sözlüğüm nerede? Ama Türkçe sözlük lazım bana ya. Yemin ediyorum. Bir konuşamıyorum ben ya. Kendime sözlük yapacağım. Mesela sunucu gelmeyi arkadaşlar, sunucunuz varsa sizin yorumlara IP'sini yaz arkadaşlar. Belki sunucunuza gelebilirim. Beraber sunucu yapabiliriz. Haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı... Ben niye aynısını diyorum ya? Bendim nerede lan benim?
Plus OVES underscore Clo, Sesi Seek CMVID.
Lan? Dolap kırıldı. Dolap yaşamıyor şu an. Neyse. Abone olursanız sevinirim. Ya bunu diyeceğim artık. Benim bundan kaçışım yok. O yüzden diyor. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Plus OVES underscore Clo, Hepinize Salam Dustlarum.
Oo, Azerbaycan'da Oves. Kardeşim, kardeşim. Aslanım ya.
Plus OVES underscore Clo, Bugun Toybox Craft Season 12 Yitant Cam. Plus OVES underscore Clo, Burda Minecraft R.
Ben tanıttım Ez. Oo evet, ben tanıttım.
Minecraft, Yantan.
Oo evet. Evet arkadaşlar, Oves'ten önce tanıttık. Bunun şerefine bir ekstradan like isterim ha.
Plus OVES underscore Clo, Berta Takazan.
Oves'ten önce tanıttım ben ha. Ben ödülümü istiyorum hocam. Ben ödülümü istiyorum. Neyse hadi görüşürüz.